Denklemleriyle verilen çemberlerin ortak kirişinin uzunluğunu soruyoruz. Bakın, merkezlerinden geçen doğru bu ortak kirişe diktir. Çünkü burada ikizkenar üçgenler oluşuyor. Merkezleri arası mesafenin dörde dört, iki ikiden dolayı iki kök iki, yani şuradaki uzunluğun iki kök iki geldiğini görüyoruz. E şunun karekökünü alırsam bunun yarıçapı beş kök iki küçüğünün. E bunun karekökünü alırsam onun yarıçapı da ne olacak? üç kök on olacak. Şu uzunluğun da iki kök iki olduğunu biliyoruz. Bakın şuraya h yazarsam şuraya da x diyelim. H kare artı x kare eşittir elli. İkincisi de şu. H kare artı x artı iki kök ikinin karesi eşittir doksan. E bunları yukarıdaki ifade eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplarsam x'in dört kök iki geldiğini görüyorum. Buradan h uzunluğumuza ne olacak? üç kök iki olacak. E burası da h. O zaman iki h uzunluğumuzun altı kök iki, aradığımız uzunluğun da altı kök iki olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa. A noktası çember üzerinde bir noktadır. A noktasının noktasına uzaklığı en çok kaç birim olur? Evet, yapmamız gereken şey şu. Merkezden doğruya dik çiziyoruz. Bulduğumuz mesafenin üzerine yarıçapı eklediğimiz zaman aradığımız uzunluğun en fazla olduğunu görürüz. A noktasını almamız gereken yer burası. Merkez koordinatları altıya beş. Şimdi merkezin doğru olan uzaklığını hesaplayacağız. L diyelim ona. L eşittir. Merkez koordinatlarını doğru denklemde yerine yazıyorum. X yerine altı, eksi yirmi dört yapar. Y yerine beş artı on beş eksi otuz altı bölü üç, dört, beş üçgeninden paydaya kaç gelecek? beş. Evet, yukarısı kırk beş bölü beşten L uzunluğu dokuz olduğunu görürüz. Yarıçap uzunluğumuz beş birim olduğu için dokuza beş eklersek aradığımız uzunluğun on dört birim olduğunu görürüz. Doğru cevap Ceyhan. Evet, şekilde verilenlere göre x açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Merkezi çevre üzerindeki harflerle birleştiriyorum. Buradaki eğime bakarsam bu eğim üç bölü dört. Buradaki eğime bakarsam o da eksi dört bölü üçtür. Dikkat ettiğim zaman iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi bir. Dolayısıyla bu doğrular birbirine diktir. Burası doksan derece ise bu yayın ölçüsü de doksan derecedir. Bu yaya göre çevre açıda onun yarısı kaç olur? kırk beş derece olur. Doğru cevap Ceyhan.
Çemberine üzerindeki T noktasından çizilen teğetin denklemi hangisidir? Teğet ile normal birbirine diktir. Dolayısıyla bunların eğimleri çarpımı ne olacak? Eksi bir olacak. Çemberimizin merkezi üçe eksi bir. Buradan bulduğum eğimle buradan bulduğum eğimin çarpımı ne olacak? Eksi bir olacak. Bulalım. Buradaki eğimimiz ne? Y'lerin farkı üç bölü x'lerin farkı eksi dört.
Çarpı buradan bulduğum eğim y'lerin farkı y eksi iki bölü x'lerin farkı x artı bir eşittir eksi bir diyoruz. Çarpalım. Bunların çarpımı dört yapacak. Dağıtırsam dört x artı birin üzerine dört x artı dört eşittir üç y eksi altı. Hepsini bir tarafta toplayalım. üç y eksi dört x eksi on eşittir sıfır. Buradan doğru cevabın Adana olduğunu görüyoruz.
Çemberin üzerindeki T noktasından çizilen normalin denklemi hangisidir diye soruyoruz. Bakın normalimiz şu. Normal denklemi şudur. Teğet bu noktada dik olan doğrudur. Teğet dik olduğu için bu doğru nereden geçmek zorunda? Merkezden geçmek zorunda. E bu, biz bu doğru üzerindeki iki noktanın koordinatını biliyoruz. Üçüncü noktaya da x'ye yazarsak. Şimdi buradan eğime bakacağız. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi ile bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi birbirine eşittir. ikiden eksi biri çıkartacağım. iki eksi eksi bir bölü eksi birden üçü çıkarıyoruz. Eksi bir eksi üç eşit olacak. Buradan eksi bir eksi y bölü üç eksi x. Burası kaç yapacak? üç bölü eksi dört eşittir. Eksi bir eksi y bölü üç eksi x. İçler dışlar çarparsak ne olur? dokuz eksi üç x eşittir dört artı dört y. Hepsini bir tarafta topladık. sıfır eşittir üç x artı dört y eksi beş olur. Buradan doğru cevabımız Adana. Merkezi iki eksi bir ve yarıçap uzunluğu kök yirmi altı birim olan çemberin x ekseni pozitif tarafta kestiği noktadaki teğet aşağıdakilerden hangisidir? Merkez koordinatlarım iki eksi bir. Merkezden x eksenine dik çizdim. Burası iki, şurası bir birim. Yarıçap uzunluğum kök yirmi altı olduğu için Pisagor'dan şuradaki uzunluğun beş birim olduğunu görüyorum. Demek ki benim buradaki aradığım noktanın koordinatları ne? beşe iki eklersem yediye sıfır noktası. Şimdi kırmızı doğrunun denklemini arıyorum. Kırmızı doğruyla lacivert doğru birbirine dik. Evet, normale diktir. O zaman şunu söyleyebilirim. Bakın bu, buradan bulduğum eğimle buradan bulduğum eğimin çarpımı ne yapacak? Eksi bir yapacak. O zaman şu noktaya x virgül y yazarsam lacivert doğrunun eğimi nedir? Y'lerin farkı sıfır eksi eksi bir bölü x'lerin farkı yedi eksi iki çarpı kırmızı doğrunun denklemine bakalım. Y'lerin farkı y eksi sıfır bölü x'lerin farkı ne? X eksi yedi eşittir eksi bir diyoruz. E buradan ne yapacağız o zaman? bir bölü beş çarpı y bölü x eksi yedi eşittir eksi bir. Buradan y eşittir eksi beş x artı otuz beş olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana.
Başlangıç noktasının uzaklığı dört birim ile beş birim arasında olan noktalar kümesinin geometrik yeri hangisidir? Bakın içerideki çember üzerindeki noktalar başlangıç noktasından dört birim uzaklıktaki noktalardır. Dışarıdaki çember üzerindeki noktalar da başlangıç noktasına uzaklığı beş birim olan noktalardır. Buradan aradığımız geometrik yerin bu iki çember arasında kalan noktalar kümesi olduğunu görüyoruz. Buradan doğru cevabımız ne olacak? Adana. Dik koordinat düzleminde O merkezi çember A noktasından geçen doğru T noktasına teğettir. Çemberin yarıçapı değiştikçe T noktasının geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisi olur? Bakın O merkezi çemberin burada yarıçap uzunluğu değişken. Şu A noktasından bu çembere T noktasına teğet olacak şekilde doğrular çiziliyor. Bu T noktanın geometrik yeri ne olduğunu söylüyoruz. Bakın şurası üç birim. Burası da üç birim. Şu şekilde birleştirdiğim zaman burası teğet ise o zaman şunu söylerim. Çapı gören çevre açıdan dolayı ve O olsun. A T O şöyle gri kesikli çizgiyle gösterdiğim çemberin üzerinde bir nokta olur. E bu çemberin denklemi ne? X kare artı y kare eşittir dokuz doğrusu. Demek ki bizim T noktalarımız çapı gören çevre açıdan dolayı bu orijin merkezli çember üzerindeki noktalar kümesidir. Doğru cevap Bursa. Bunu animasyonla da göstereyim size. Bakın dikkat edin. Şu çemberimin yarıçap uzunluğunu değiştireyim. Teğet noktaları nasıl değiştiğini görün. İlk koordinat sisteminde A B C üçgen A noktasının koordinatları eksi altıya sıfır, B noktasının koordinatları altıya sıfır, B C doğru parçasının uzunluğu dört birim ve D noktası A C doğru parçası üzerinde ve üç A'ya A oranında A C doğru parçasını bölüyorsa D noktasının geometrik yeri nedir diye soruyoruz. Bakın şurası on iki birim. Ben D noktasından B C'ye paralel çiziyorum. Önce şunu söyleyelim. C noktamız B merkezi yarıçapı dört birim olan çember üzerinde bir noktadır. üç A'ya A oranından dolayı on ikiyi üçe dokuz şeklinde böleriz paralel çizdiğim zaman. Diyorum ki D noktasının geometrik yeri C değiştikçe D de bununla birlikte değişir. D noktası da merkezi buraya üç birim bulduğum için sıfır noktası üzerinde ve yarıçapı üç birim olan çemberdir. Buna göre bu çemberin denklemi x eksi üçün karesi artı y kare eşittir dokuz olur. Doğru cevap Bursa. Bir koordinat sisteminde bir köşesi orijin olan A B C eşkenar dörtgeninde A noktasının koordinatları dörde sıfır. Buna göre B noktasının geometrik yeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyoruz. Bakın bir köşe orijinde olduğu için buradan Bir kenar uzun dört birim olduğunu görüyorum. O zaman A B doğru parçasının uzunluğu da dört birimdir. A köşesi sabit olduğundan dolayı B noktası merkezi A olacak şekilde bir çember üzerinde olur. Yarıçapı da kaç birim olur? dört birim olur. A noktası sabit, B noktası değişken ama A B doğru parçasının uzunluğu kaç olacak? dört birim olacak. E buna göre B noktasının geometrik yeri denklemini yazalım. X eksi dördün karesi artı y kare eşittir on altı olacak şekilde de açarsak bu ifadeyi x kare eksi sekiz x artı on altı artı y kare eşittir on altıdan on altılar birbirini götürür. Buradan x kare eksi sekiz x artı y kare eşittir sıfır olur. Doğru cevap Adana. Bir koordinat düzleminde A B eşit A C, A noktasının koordinatları beşe altı, B noktasının koordinatları altıya üç olarak veriliyor. C noktasının geometrik yerinin denklemi hangisidir diye soruyoruz. Bakın A B ile A C birbirine eşit. A noktası sabit olduğu için C noktası A merkezi çember üzerinde, yarıçap uzunluğu da A B'ye eşittir. Peki R'miz kaça eşit? Buradan hemen bakalım. R eşittir. X'lerin farkı bir, birin karesi artı Y'lerin farkı üç. üçün karesinin karekökünden yarıçapı uzunluğunun kök on olduğunu görüyoruz. Peki çember denklemi nasıl oluşacak? X eksi beşin karesi x eksi beşin karesi artı y eksi altının karesi eşittir yarıçapın karesi de kaç? on. Buradan doğru cevap Adana. Merkezleri üç y eşittir x doğrusu üzerinde olan çemberlerin bir ucu A noktası olan ortak kirişlerin uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın bu doğru üzerinde iki tane çember çizdim. Bu çemberlerin kesiştikleri nokta bunların ortak kirişidir. Peki bu ortak kiriş bu doğruya nedir? Diktir. O zaman ben burada şunu söyleyebilirim. A noktasının bu doğruya olan uzaklığın iki katı benim ortak kirişimin uzunluğu olur. Peki nasıl hesaplıyorduk? A noktasının koordinatlarını doğru denklemde yerine yazıyorduk. X yerine iki yazdım. Eksi iki y yerine dört yazdım. Artı on iki bölü payda da Pisagor üç ile birden kök on gelecek. Burada ne olacak? on bölü kök ondan aradığımız uzunluğun kök on olduğunu görürüz. E bir kök on da burada var. Doğru cevap Diyarbakır.